Allah'a inanıyor musun?
E, evet.
Onu seviyor musun?
Tabii ki. Namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, zekat veriyorum, hacca gidiyorum. İşte onu bu kadar çok seviyorum.
Seven sevdiğine koşarmış. Allah'a koşmayı, ona ulaşmayı diledin mi hiç?
Ona ulaşmak mı? Allah'a ulaşılamaz ki. Ancak yani öldükten sonra, o da belki.
Hayır, ölmeden evvel ölün diyor Peygamber Efendimiz. Yani ölmeden önce henüz hayattayken bana ulaşmayı dileyin diyor Allahu Teala.
Ne yani? İntihar mı edeceğim ben?
Hayır, Mevlana gibi, Yunus gibi Allah'a ermişlerden ol.
Ay yok, ben ben dünyadan elimi eteğimi çekemem ki.
Elini eteğini çekme. Dünyaya daha da bir sarıl ama Allah için sarıl. Daha da çok çalış ama Allah rızası için çalış.
Ben korkuyorum. Bu kadarından korkuyorum.
Korkma. Beni, seni, bu dünyayı, tüm kainatı, yedi kat gökleri, yedi kat yerleri yaratan, şu anda bizi izleyen, bilen bir gücün olduğuna inanıp da nasıl merak etmez insan? Onu sevip de nasıl ona koşmak, ona sarılmak istemez? Allah'a kavuşmak için nasıl ölmeyi bekler? O seni çok seviyor. Öyle çok seviyor ki sadece bir dileğin karşılığında tüm mutlulukları vermeye hazır. Allah seni kendi zatına davet ediyor. Bana dua edilince dua edenin duasına icabet ederim. O halde onlar da benim davetime icabet etsinler ve bana amenü olsunlar. Umulur ki böylece onlar irşada ulaşırlar.